Merhaba gençler, ben Ziya. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün sizi tuhaf, kafa karıştırıcı, terletici ikilemlerle karşı karşıya bırakacağım. Vereceğiniz cevaplar kendinizi daha iyi tanımanıza yardım edebilir. Bu soruların net cevabı yok. Herkese göre değişebilir. Zaten amaç size sizi anlatmak. Bu arada videoya geçmeden önce bir videoyu hazırlamak yaklaşık altı saatimi alıyor. O yüzden eğer videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Cevaplarınızı yorumlarda paylaşın. Bakalım hangileri daha çok seçilecek? İlk sorumuz gelsin. Bir saat boyunca Ajdar dinlemek mi? Bir saat boyunca Bahar Candan'ın konuşmasına maruz kalmak mı? TikTok'ta bu kimin kocası videosu çekmek mi? TikTok'ta benim güzel evim videosu çekmek mi? Boşandığın eşine aylık yüz yirmi bin nafaka vermek mi? Evli olduğun eşinin ayda beş yüz bin lira para harcaması mı? Ders boş diye eve gitmek üzereyken hocanın sınıfa gelmesi mi? Derste uyurken hocaya yakalanmak mı? yetmiş yaşında orta halli ama dünyayı gezmiş biri olmak mı? yetmiş yaşında çok zengin ama yaşadığı şehirden çıkmamış biri olmak mı? Afrika dansı yapmak mı? Hint dansı yapmak mı? Kopya çekerken yakalanmak mı? Burnunu karıştırırken yakalanmak mı? Telefonunu denize düşürmek mi? Kedi yavrusunu denize düşürmek mi? Peki bakalım buna ne diyeceksiniz? Son pasta dilimini kendiniz mi yersiniz? Yoksa çok isteyen kardeşinize mi verirsiniz?
Bu da bugün başıma gelen bir ikilem. Canınız çok salam istedi, BİM'e gidip son paranızla hindi salam aldınız. O sırada yolda kemik kemiren bir kedi gördünüz. Salamı yer misiniz, ona mı verirsiniz? YouTube fenomeni olmak mı, Instagram fenomeni olmak mı? Bir daha hiç telefon kullanamamak mı, bir daha hiç P C kullanamamak mı? Selena mı, Bez Bebek mi? Süpermen olup Batman'den dayak yemek mi? Thor olup Hulk'a yenilmek mi? İkizler Burcu olmak mı? Oğlak Burcu olmak mı? Rezidansta yaşamak mı? Müstakil evde yaşamak mı? Attan düşmek mi? İkinci kattan düşmek mi? Ailenin doğum gününü unutması mı? Babanın harçlık vermeyi unutması mı? Yavru bir köpeğin ısırması mı? Kedinin tırmalaması mı? Issız adaya düşmek mi? Mars'ta tek başına kalmak mı?
Marvel evreninde bir süper kahraman olmak mı? D C evreninde bir süper kahraman olmak mı? Peki size son soru. Bir kere de beş milyon lira mı alırsınız? Ömür boyu ayda altı bin lira mı? Bu videoda bu kadar. Cevaplarınızı yorumlarda paylaşın. Görüşmek üzere. Meraklı kalın.